Evet, merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, simülasyon kıraathanesini oynayacağız. Öncelikle izlenmeler ve aboneler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Haydi videoya geçelim. Evet, başladık. Şimdi benim dört taşa ben bitiyorum. Ee, çay ver, çay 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 çay. Tamam abi. Şuradan al. beş. beş yaramıyor işime ya. beş işime yaramıyor. Aa pardon, vurmayı, vermeyi unuttum. Çay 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 ver. Ya alacağız.
Çaylar!
Aha. Ver abi. Aldın mı? Alamadım ki ya. Ben on bir oynadım. Çay istiyorum. Çay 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 çay. Hadi.
Çaylar!
Ver abi buradan. üç aldım. Aha tamam, üç taşa düştüm şimdi. Oynuyorum. Aha, konuşmaları çok iyi ya. Çay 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 çay.
Çaylar!
Hadi. dört. Aha evet, iki taşa düştüm. Haydi. Oynuyorum. Aha şu dayı iki taşa bitiyor, o da bende. Aha tek taşa düşmüşüm lan. Nasıl oldu oğlum o? Çay ver. Çay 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 çay.
Doğru konuş lan.
Bak. Gözlere bak ya. Fal taşı gibi. Ha yakalanacağız lan. on bir. Baskı konuşmaları çok iyi ya. Çay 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 çay. Çaycı Hüseyin. Oynadım. Çay ver abi. Çaycı Hüseyin abicim.
Çaylar!
Bak adam, aha yakalandım lan. Yakaladı beni. Neyse devam. Aha bunlar ben benim tek ben tek taşıyım ya. Oynuyorum. sekiz attım. Bir daha çay ver. <laughs> Lan adam sürekli çay.
Çaylar!
Getir abi çay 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 çay. Çaycı Hüseyin lan, Çaycı Hüseyin'i sürekli öldürüyorlar adamı. Ayıp ya, vallahi ayıp ya. Oynadım. Ha bittim ben. Ben bittim kanks. Dur bakalım bir de şey deneyelim. Ee, yakalanırsak ne oluyor? Hep böyle hep yakalanalım sürekli taş çalarken. Oynadım. Mesela taş çaldım burada.
Ulan <laughs> taş şöyle yakalanıyor. Yakalanamadım. <laughs> Yakalanamadım.
Çaylar!
Aha çaldım lan. Çok güzel yapmışlar ya. Dur. Yakalandım. Aha iki kez yakalandım. üç.
Çaylar!
Hadi bir kere normal çalayım. Oğlum şaka maka biteceğim lan. Hadi yakalandım. Yakal oğlum görsene. Lan taş çalıyorum. Aa kaybettim. Niye? Dur bir daha yapacağım. Yakalanacağım. Yakalandım. Şuraya bak ya. Neyse taş atalım. üç çektim. Sıra bende değil ki. Yakaladı. Hayda.
Kara köpek seni.
<laughs> Yakalandık ya. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Şöyle e, güzel bir oyun buldum, animasyon oyunu. Onu sizlerle paylaşmak istedim. E, öncelikle kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. E, izlenmelerde ve abonelerde ufak bir artış gördüm. Bu beni biraz mutlu etti. Lütfen kanalıma abone olun. E, böyle oyun videoları da gelecek. <clears throat> Arada tepki videoları da gelecek. Her tarzdan e, kendime e, kendimin beğendiği, hoşuma giden videoları, keyif alacağım videoları sizlerle çekip paylaşmak istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.